Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Bayram dönüşü artık evimize geldik. Bugün okula gidiyoruz. Saatlerimiz şu anda on. Benim onu kırk geçe dersim başlıyor. Bugün beş dersim var. Ondan sonra da eve geleceğim. Bu arada sesim o kadar kötü ki boğazım. Böyle sanki çok bağırmışım ve boğazım acıyor gibi. Çatallanıyor, sesimden de anlıyorsunuzdur. Çok fazla konuşamıyorum. Bugün başka bir planım yok ama akşam ders notlarını falan düzeltmek için bir kafeye mi gitsem diye düşünüyorum. Gitmeyebilirim. Dün gece notları falan girdim zaten, rahat. Onları da hallettik, aradan çıktı. Sadece sınav olmayan öğrenciler falan var. Onlara bakmam lazım. Bu iki hafta, önümüzdeki iki hafta okul vlogu çekeceğim. Çünkü bundan sonraki süreçte işte seneye okula gidecek miyim, gitmeyecek miyim belli değil. Belki hani son iki haftam olabilir. O yüzden vlog çekmek istiyorum. Vlogu da bu şekilde başlattım. Bugünkü kombinimiz bu. Pembe crop. Şöyle bir çanta. Altıma da lacivert bir pantolon giydim. Balıkesir'e kim almışımdır falan diye düşünüyorum ama almamışım arkadaşlar, şükürler olsun. Ne vermişim ne almışım yani, bayağı da yedik ama. Yanımda bir de şu poşeti götürüyorum. İçinde şöyle bir kutu var. Ve benim eskiden bir markam vardı. O markada sürekli takı yapıyordum. Boncuk takılar. Yani artık yapmadığım için ve satmadığım için öğrencilerime benden bir hatıra diye vereceğim. O yüzden bunu götürüyorum. Neyse arkadaşlar, geç kalmadan gidelim, okulda görüşürüz.
Ama biraz karışık. Ya öyle yapmayın ya.
Tamam hocam. Hocam. En büyük Ceren hocam. Merdiven gibi koyacaksınız onları. Ceren hocam.
İkinci günden günaydın arkadaşlar. Bugün yine okula gidiyoruz. Saatlerimiz şu anda sekiz kırk. dokuzda dersimiz başlıyor. Çok geç kalmadan hemen size bugünkü kombinimi göstereyim. Bugün siyah bir üst giydim. Altımda açık renk bir pantolon var. Siyah çantamı aldım. Şöyle bir kombin. Bugün fullüz. Bir sınav yapmam gerekiyor. Sınavdan sonra sekizleri sınav yapacağım. Onların mezuniyetleri falan var. Bugün yapmazsam onları bir daha bulamam. Genel olarak yoğunum. Sadece iki dersim boş. Yani toplamda beş derse gireceğim yine. Ama tabii ki de aralarda boş olduğum için yine yoğun oluyorum. Bugün okul kalabalık olur çünkü sınav var. beş, altı ve yedilerin ortak sınavı var. Onları da yapacağız. Dördüncü ders. Böyle yani yoğun bir gün geçecek. Onu da artık çekerim arkadaşlar. Çekebildiğim kadar çekeceğim. O zaman şimdi okula ışınlanıyoruz.
Arkadaşlar bugün Ahmet'in doğum günüymüş. O yüzden Ahmet'e özel bir tane doğum günü şarkısı açacağız beraber. Arkadaşlar bir de İrem böyle bir şey almış. Bayıldım. Bakın. Tam Balıkesirlik.
Çok güzel. Böyle yapıyorsunuz.
Hocam telefonu da buraya koyuyoruz işte.
Böyle yapıyorsunuz ve böyle masaya koyuyorsunuz. Bundan alacağım ben de. Böyle şimdi Ahmet'in doğum günü müziğini açalım.
Arkadaşlar sekizinci sınıfların son sınavını yaptım. Onlar da süslü püslü sınava girdiler. Çünkü bugün mezuniyet çekimleri var. Onları yakalayabildiğim için çok mutluyum. Yoksa çok başımız ağrıyacaktı. Şimdi yaptığım sınavların notlarını veriyorum. Ondan sonra zaten dersi bitiriyoruz. Bugünden sonra zaten artık gelmeyecekler. Çok komikti ama böyle giyinmişler, süslenmişler ve sınav oluyorlar. <laughs> Neyse şükürler olsun bitti. Birkaç tane öğrenci girmedi bu arada. Onlarınkini de sonra yapacağım. Şimdi şu notları vereyim. Bundan sonraki derste de Türkçe sınavımız var. O ortak sınav. altıncı sınıflara gireceğim. Onu da atlatalım, sonra bitiyor. Son iki.
Selam arkadaşlar. Biz bugün İrem'le bir şey yaptık. Çünkü İrem'le ne zaman bir araya gelsek ben bu hatayı yapıyorum.
Ya yalan.
<laughs> Şaka şaka. Ama bugün farklı amaçlarla bir yere girdik ve ne yaptık biliyor musunuz? Oh my god! Arkadaşlar bu benim ilk Sephora alışverişim bu arada. Diyeceksiniz ki yirmi yedi yaşına kadar neden hiç Sephora'ya girmedin? Çünkü boykot ediyordum yani. <laughs> Kendi kendimce boykot ediyordum. Ama İrem'le girdim. İndirim vardı ve ben Rare Beauty almaya girdim aslında. Sonra bilin bakalım kim Rare Beauty'yi bırakıp başka bir ton ürün aldı yani. Tabii ki de ben. İkizler Burcu olmak. Neyse şimdi hemen e, burada Levent'teyiz. Hemen böyle bir yer bulduk. Çünkü bunun kutu açılışını yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ilk önce aynı şeyleri aldık bu arada. Hemen gösterelim.
Yo ben yok, bir şeyimiz farklı.
Ama aynı yani.
Evet.
Birincisi bu. İçinde üç tane ürün var. Açalım.
Kaç paraya aldığımızı da söyleyeyim. dokuz yüz dokuz liraya aldık bunu.
Evet, bu üç tane ürün dokuz yüz dokuz lira. iki tanesi full size, bir tanesi de mini boy. İrem yırtma.
Aa, niye?
İrem tabii önceden Sephora'dan milyon tane alışveriş yaptığı için yırtabiliyor.
He.
Ben acıyorum, acırım yani. Güzelmiş.
Deneyelim mi?
Çok güzel kokuyor. Vanilya kokuyor.
Ama sadece renk yani. Bir altına bir renk sürmemiz gerek.
Ha yok.
Açık pembe.
Evet.
Bana hiç yakışmaz ama ben onun altına renk süreceğim.
Oha çok güzel bu arada.
Bakayım. Ama sana açık renk yakıştığı için güzel.
Güzel, bu beğendim.
Diğerleri de bir tanesini ben göstereyim. Diğeri bu arkadaşlar. İrem aslında lifting yapacak bana. Kendi yapmış, gördüğünüz gibi kirpiklerini görüyorsunuz. Ee, ama dedik ki
Ay bu arada bu çok yakıyor.
ikisi indirimdeyken bunu da alalım. Çok güzel. Bu arada o şey mi? Şişirilen dudak.
<laughs> Yanıyor şu an.
Güzel. Nice. Diğeri de şu.
Aa.
Arkadaşlar bu e, mini boy bir şey. Highlighter.
Aç bakayım, deneyelim onu.
Make It Glow. üç numarası.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Görmüyorlar ki. Nasıl biliyor musunuz?
Görmüyorsun. Biraz kahverengimsi yani.
Ah.
Tam highlighter gibi değil. Ben çok beğendim bunu bu arada.
Bu arada bu çok güzel ve çok çabuk sabitlendi.
Bu var ya, ben ben bunu yazın çok kullanırım.
Sakız gibi kokuyor.
Evet. Güzelmiş. Bu arada en beğendiğim bu oldu yani.
Evet. Güzelmiş, ben de bunu.
Şey gloss'u denemedim ama.
Gloss çok güzel ama yakıyor.
Bir de şunu aynı aldık. Rengini aslında ben almayacaktım. Kahverengi alacaktım ama dedim ki değişiklik olsun. Pembe yazın güzel olur. elli numarası. Sephora'nın allığı.
Yanacaklar zaten bunlar Balıkesir'e gittiğinde.
Aynen yeneceğiz zaten. Kahverengi zaten kahverengi olacağım. Kahverengiyim. Biraz daha alacağım ama değişik olsun.
Aa, sedefli. Şurada.
Vermiş bu. Bu orada on tane şey denedik ya.
Evet. Cena bana sen hiçbir şey denememişsin. Ben
Ben denemedim, yanağıma sürdüm çünkü.
ben bayağı bir şey.
Aa, ne oldu? İrem çabuk bizi kovacak ya. Arkadaşlar fiskiyeleri açtılar <laughs> fiskiyeleri diye galiba. Ay fiskiyeleri çıkarmış. İrem. Neyse arkadaşlar bir de hızlı aldığımız farklı bir şey daha İrem gösterelim hemen çabuk. Kovma yöntemi mi rezillik.
Göster.
Arkadaşlar bir tane de far paleti aldık. Ben far paleti
O, o far paleti aldı. Ben yüz paleti aldım. <gasps>
dedim ki İrem'e ben far kullanmıyorum dedim ama dedim anasını satayım.
Arkadaşlar Ceren ablam şu an çok pişman oldu. Sen bunu kullanırdın.
Kullanırdım zaten onu ben.
Evet, bunu da kullanırdım. Bunu da kullanırdım.
Ama bunları ikisini kullanmam diye almadım İrem. Bir de o çok pembe bana göre değil.
Oy arkadaşlar çok güzelmiş. Bunu bununla match ettiğini düşünsene.
Gene yanlış alışverişi yapan ben.
Şurada.
Ama şuradaki pembesi çok açık diye ben dedim ki pembe allık ben kullanmam. Bakın bu allık, şu bronzer, şu da far.
Ceren abla burada üç tanesini kullanacaksın. Sadece bunu kullanmayacaksın diye almadım. Burada dördünü de kullanmayacaksın. Bu arada arkadaşlar pardon, bunu eklemek istiyorum. Ceren ablam bunu alırken kullanmayacağını bilerek aldı ve dedi ki üç yüz elli lira, üç yüz elli lira hiçbir şey.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? üç yüz elli lira biraz önce annemle dondurma yedik yani. O yüzden dedim ki bu ne bedava.
Ben de bunu üç yüz elli liraya aldım. Aynı ama bakın.
Bir tık üzüldüm ama olsun, ne yapayım. Para almıştım ya.
Neyse yarın, yarın yine alırız arkadaşlar. İndirim devam ediyor.
Şu bu arada bunun renkleri de böyle. Ben bunu sevdim ya. Bir de sarı olması benim hoşuma gitti.
Aç niye açmadın?
Açamam arkadaşlar, bu özel. <laughs> Sonsuza kadar kapalı kalacak. Çok para verdik. <laughs>
Bayağıdır yoktum arkadaşlar. üç videodur ben yokum.
Evet.
Ceren ablamlar burayı kesme.
Köy videolarında.
Ceren ablamlar beni sattı arkadaşlar.
Satmadık.
Normal.
Köye gittik sadece.
Ben de gelecektim normalde.
Ama arkadaşlar bazı sebeplerden, bazı sebeplerden dolayı gelemedim.
Gelmedi. Ben niye videosu Bir de arkadaşlar bize de bunu verdiler.
Bunun olayını anlat.
Tester. Sephora'nın tester olaylarını bilirsiniz. Ama bence tatlı. Ben bunu kullanırım bayağı.
Hayır.
<laughs> Bu arada Chanel.
Az önce olanı anlat.
Bana İrem açtı bunu, tamam mı? Chanel dedi. Chanel çıkmış. Ben dedim kesin bana Chanel vermediler ya. Ben de başka bir şey yazıyor dedim. Meğersem şu alttaki yazı yok. <laughs>
Aa, benim Chanel'im gitmiş.
Ah. İrem hayır. Saçmalama.
Tamam arkadaşlar burada.
Kaybedemeyiz yani. Chanel.
Kirpiklerimi beğendiniz mi?
Beğendik, bana da yapacak.
Evet, bugün Ceren ablamı da yapacağım.
Yes.
Spordan sonra Ceren ablamlara gideceğim.
Spordan sonra spor. Hangi spor?
Oha, çok güzel kokuyor Ceren abla. Ya bu kim kokuyor?
Gerçekten çok güzel. Kim? Bilmiyorum.
Çok tanıdık.
Chanel, bizim etrafımızda Chanel kullanan biri yok. Benim bildiğim kadarıyla. Neyse ya.
Ay, zayıf durmuyor muyuz?
Zayıflamışsın evet. Arkadaşlar İrem zayıflamış. Ben aynı. Neyse bu videomuz da böyleydi. Bizimle Sephora alışverişine geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bir sonraki alışverişte görüşmek üzere arkadaşlar.
Kapak fotoğrafı yap.
Şimdilik hoşçakalın.
Arkadaşlar biz şimdi İrem'le spora geldik. Daha biraz önce ayrılmıştık. Yemek yedik, şimdi spora geldik. Size sadece bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Şu benim suyum. Doğadan Hamidiye. <laughs> Şimdi bir de İrem'in suluğunu göstermesin. Yani arkadaşlar Stanley versus Hamidiye. Yani inanamıyorum, anladınız mı? Sınıfsal farklılık. <laughs>
Ama kim aldığını da söyle.
Evet, Melike aldı bunu. İrem doğum günü. O videoyu izleyeceksiniz. Daha izlemediniz. Bu videodan önce izlediniz. Evet. Neyse arkadaşlar. Böyle.
Ay, ay saçım çok mu çirkin anlamadım.
Hayır, güzel. Ben saçımı toplayayım. Ondan sonra sporumuzu yapalım. Sonra da lifting yapacağız.
Saçım anlamadım.
Evet, spor ediyoruz.